Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Konu aşk olunca herkesin verecek örneği vardır. Aşktan bahsetmek gerektiğinde benimle aklıma örnekler geliyor. Bu örneklerden biri de Ayşe radıyallahu anh'a annemizin eşi Peygamberimiz Aleyhisselam'a olan sevgisi. Ayşe radıyallahu anh'a ile Peygamberimiz Aleyhisselam arasında öncelikle peygamber ümmet ilişkisi vardır. Ayşe radıyallahu anh'ın o konudaki bağlılığı herkes tarafından malum. Ayşe radıyallahu anh'a ayrıca zekası ve bulunduğu konum itibariyle Peygamber Aleyhisselam'ın önde gelen talebelerinden dersek isabetli olur. Onun hadis naklinde tefsir ve fetva vermekte sahabe-i kiram radıyallahu anh arasında önde olduğunu biliyoruz. Medine'nin yedi fakirinden biriydi. iki bin iki yüz on hadis naklederek en çok hadis rivayetleri arasında dördüncü sıradaydı. Tefsire dair izahları ümmete yol gösterdi. Ayşe radıyallahu anh ile Peygamber Aleyhisselam arasında bir de karı koca ilişkisi vardı. Bu konudan pek bahsedilmese de aralarında çok derin bir sevgi olduğunu biliyoruz. Aşkın, sevginin sözden öte geçmediği, hayata nüfuz edemediği günümüzde bizlere masal gibi gelecek bir örnekten bahsetmek istiyorum. Ayşe radıyallahu anh'ın bir hanım olarak eşi olan muhabbetinin ölçüsünü bu örnekten anlayabiliriz. Peygamber Aleyhisselam başı Ayşe radıyallahu anh'ın kucağındayken vefat etmiş ve onun yaşadığı odaya gömülmüştü. Ayşe radıyallahu anh'a o odada yaşamaya devam etti. Daha sonra babası Ebu Bekir radıyallahu anh vefat edince istediği için o da aynı yere gömüldü. Sonrasında Ömer radıyallahu anh da öleceği sırada Ayşe radıyallahu anh'a e, haber göndererek iki arkadaşının yanına gömmek için izin istedi. Ömer radıyallahu anh da aynı odaya gömülünce o güne kadar eşi ve babasının kabriyle aynı odada yaşayan Ayşe radıyallahu anh'a bu defa yabancı bir erkek olduğu için araya perde çekti ama orada yaşamaya devam etti. Peygamber Aleyhisselam vefat ettiğinde Ayşe radıyallahu anh'a yirmi altı yaşındaydı. Kendisi yetmiş üç yaşında vefat edene kadar tam kırk sekiz yıl eşinin kabrinin başında yaşadı. kırk sekiz yıl vefat etmiş eşinin mezarının yanında oturdu. Yanında uyudu. Acaba bugün eşimi seviyorum, eşim için her şey yaparım diyenler bunu yapabilir mi? Bunu anlayabilir mi? Kocasının çok sevdiği göstermek için saat, gömlek gibi hediyeler alan ya da onun çok sevdiği yemeği tatlıyı yapan kadınlar Ayşe radıyallahu anh'ın yükselttiği bu çıtaya yetişebilir mi? Onlar ümmeti de, eşi de, insaniyet ne varsa hepsini de layıkıyla yaşadılar. Allah bizlere onların kalitesinde bir hayat yaşamak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.